Buradan Nuri Sevgen'e dönelim. Nuri Sevgen günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Nasıl bir piyasa sabahı bizi bekliyor? <laughs> Senden de bir yorum rica edelim.
Valla bu sabah herkesin gözü dolar TL 39.50'yi geçti nedir diye bakıyor. Bana da işte sabah birkaç yerden böyle bir soru geldi. Ben de oturdum baktım ne olmuş diye. Kur sepetine bakmak lazım. Kur sepetindeki artış o kadar abartılı değil. Kur sepeti 0.013 civarında bir artış yapmış. Yani normal şartlarda bu faiz oranı olarak yaklaşık %42'ler 45'ler civarına gelir. O yüzden çok aman bir şey değil. Dolar TL biraz daha yukarı gidiyor ama parite etkisi var gibi görünüyor. Bunu küçük küçük bir not olarak düşeyim. Diğer taraftan Avrupa tarafında bir miktar satışlar var. Future'da Amerikan piyasaları yatayda diyebilirim. Asya tarafında da özellikle Nikkei dünkü Amerika'daki hareketin devamını getiriyormuş gibi görüntüsü var. Yani şu anda gördüğümüz kadar herkes şu an Trump'a odaklanmış durumda. Bu GBU-57 dedikleri Amerika'nın test ettiği ama fiilen hiçbir savaşta kullanmadığı ya da bir harekatta kullanmadığı bombaları İsrail'le destek olmak için o Ferdo neydi o üssün adı Fordo üstünde ya da Fordo nükleer tesisinde kullanma olasılığı üzerine sürekli makaleler ve söylemler var. İşte burada Trump'ın özellikle bir söyledi bir söylediğini tutmuyor ama Perşembe ya da Cuma günü böyle bir harekat gelme olasılığı üzerinde duruluyor. Hatta bununla ilgili biliyorsunuz lotari siteleri var. Yani bahis siteleri var. Bu sitelerde %64'e çıkmış Amerika'nın böyle bir harekata katılacağı olasılığı. Tabii Amerika'nın böyle bir harekata katılması bölgeyi ve dünyayı da bir şekilde sarsar. O yüzden bütün hepimiz diken üzerinde bunu izliyoruz. Trump'tan gelecek bir açıklama ya da olası bir Amerika'nın harekata katılıp katılmayacağı bizim şu aşamada bakış açımızda. Grafiği de istersen piyasalar ne olmuş diye içeride bir göstereyim. Onun üzerinden de sizin sorularınız varsa devam edeyim. Olur mu?
Olmaz mı?
Lütfen, lütfen.
Tamam. Şimdi grafikte de gördüğünüz gibi bir süredir hep söyledim. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Şu bölge yani 9400 bölgesi çok önemli diyordum. Bir önceki gün zaten burayı geçemedi. Dün de orayı denedi. Aslında dün buradan üzerine çıkamayacaktı ama Ümit Özdağ'ın tahliye edilmesi haberi bir miktar olumlu bir hareket yarattı ama sonra tekrar aşağı döndü piyasa. Bakın şu 9400 çok kritik. Dün de özellikle söylemiştim. 9400 üzerine çıkamayan her hareket aşağı gelmeye mahkum. Burası 3 ortalamanın 5, 10, 21 üstel ortalamanın geçtiği yer. O yüzden 9400'e yaklaşan her yerde bir miktar hedge etmek, nakite geçmek ya da direkt short yapmak gerekiyor gibi görünüyor.
Dün akşam seansında vadeli kontratlarda satışlar vardı. Özellikle gerginliğin ve Trump'ın açıklamaları sonrasında burada etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bugün büyük ihtimalle aşağı doğru bir açılış yapacağız gibi görünüyor. Burada 9200, yani daha önce döndüğü seviye olan şu bölge, buraya kadar bir geri çekim olur, burada tutulur mu ona bakacağız. Ama 9200, yani şu bölge eğer tutmazsa aşağı 9000 seviyelerinde, 9050 seviyelerindeki bu daha önce önemli destek konumuna gelen, biraz daha uzaklaştırayım daha net görünecek. Şu seviye tutar mı ona bakacağız. Yani şu an 9200-9400 arasında sıkıştık ve gelişmelere odaklıyız. Bu gelişmelere bağlı olarak hareket edeceğiz. Yani şu anda bir işlem yapmak, gün içinde hareket etmek ya da yapanların hepsi doğal olarak tetikteler. Ani bir harekette hemen satmak ve almak üzerine kurgulu bir stres altındalar. Çünkü gelecek olan haberler bir anda hareketleri çok sert yukarı, çok sert aşağı getirebilir. Tabii iç siyaset gündemi de ayrı bir mevzu ama dış siyasette özellikle İran mevzusu önemli. Çünkü bizim hemen sınırımızda ve Amerika'nın bu harekata katılacağına dair haberlerin daha da net gelmeye başlaması bizi olumsuz etkilemeye devam eder gibi görünüyor. O yüzden aşağı 9000 çok ama çok kritik. Çünkü buranın altına gelmesi uzun dönemde tutunduğu önemli desteğin kırılması anlamına gelir. Yani buradaki alıcılar artık almamaya başlar, hatta aşağı doğru satmaya başlar demektir bu. İlk etap 9200'ü takip edeceğiz ve 9400 üzerine çıkılmadan da yukarı doğru bir hareketten bahsedemeyiz. O yüzden 9400 çok, çok, çok ama çok önemli. Hani altta KC yazacaksanız buyurun yazın. Genel gördüğüm bu grafiklerde.
Evet. O kadar çok 9000 dedin ki bu köyden indiğim şehire de altın sayıyordu ya rahmetli Zeki Aras.
<laughs>
9990, 9900 dedim öyle. Hep aklıma o geldi sen 9000 dedikçe. Ya şimdi bence Trump'ın herhalde uyanmasını bekleyeceğiz Hakan abi, değil mi?
Nerede, neden uyanacak?
Ya hani uyuyor şimdi Amerika'da, gece uyuyor. Sabah kalkınca ne yazacak?
Ha ha ha.
Yani
Ya zaten yazdı. Biz mesela gece saatlerine kadar bekledik ne yazacak diye. Adam Beyaz Saray'ın sağına ve soluna büyük bayrak direkleri asacakmış. Onu yazdı.
evet.
<laughs> Olursa yani işinize gelirse buyurun yani o yazıyor.
Yani şu anki haliyle piyasa, evet, İsrail İran'ı gidip vurabilir. Sorun yok. İran'dan İsrail'e füzeler gidebilir. Yani şu anki haliyle piyasa artık bunu kabullenmiş gibi görünüyor ama Amerika dün akşam öyle bir hava vardı ki yani ben bile gece bayağı saate kadar kaldım. Acaba gerçekten başlıyor mu, başladı mı diye.
Hı-hı.
Da olmadı. Nuri Sevgen'in dediği gibi herhangi bir gelişme olmadı ama bugün de merak ediyoruz yine
Olmadı. Merak ediyoruz. Bir de tabii herkes ya ne yapayım diye de merak ediyor. Yani şu sırada ne yapayım yani.
nasıl bir strateji.
Hatta bir izleyicimiz sormuş, evet. Ya strateji filan artık buna strateji denir mi bilmiyorum. Hangisi kazandırır arkadaş diyor. Altın mı, döviz mi, kripto mu, fon mu, ne yapayım, hangi yatırıma yöneleyim diye soruyor. Tabii
Evet, biz de Nuri Bey'e soralım.
Milyon dolarlık soru.
Vallahi yani şimdi ya Trump ne yapacak bilmiyoruz ki.
Şimdi şöyle diyeyim, altın mevzusunda çok netim. Kaç gündür de söylüyorum. Artık dilime pelesenk oldu. 3500 doları geçmesi zor. Ancak çok özel bir şey olması lazım. Yani Amerika'nın fiilen savaşa girmesi, olayın büyümesi falan, Çin'in orada veya Rusya'nın çok sert açıklamaları gibi çok agresif bir şey olması lazım. Onun dışında 3500'ü geçmesi zor ons bazında. Net. Her çıkışa satışıyor altın. Buna dikkat edin. Bu çok önemli. Petrol fiyatları çok önemli çünkü Hürmüz Boğazı'nın kapatılması, yani oraya mayın döşeme falan gibi laflar dolaşıyor. Biliyorsunuz 70'li 80'li yıllarda özellikle İran-Irak Savaşı'nda bu bölge kapatılmıştı. Hürmüz'ün kapatılması ya da mayın döşemesi ki zaten kapatılması demek. Yine Babel Mendeb, yani Yemen'in elinde tuttuğu Kızıldeniz'in girişteki bölgeye Husiler de biliyorsunuz İran'a yakın destekçiler. Yani Şia etkisinde. Buralar önemli petrol yolları. Bu yolların kapatılması bölgeden taşınacak petrolün 17 gün uzaması anlamına geliyor. Mesela Portekiz'e gidecekse veya ne bileyim işte İtalya'ya gidecekse. Bu noktada tabii bunlar denizcileri söylüyor. Oturup ben bu işin uzmanı değilim. Bu noktada tabii asıl önemli nokta bu. O yüzden petrole bakmak lazım. Ne oluyor, ne bitiyor? Petrol fiyatları gerçek durumu gösteriyor. Ne yapmak lazım? Bence şu aşamada en iyi şey beklemek. Yani yapılacak en doğru şey beklemek. Faiz oranları gayet yüksek. Şu anda mevcut faiz oranıyla gecelik olarak kazanacağınız para stopajdan ayırt ettiğiniz zaman yaklaşık 0,10 civarında. Yani 1 milyon TL'niz varsa gecede 1000 lira kazanabilirsiniz. Yani 1000 lira ek bir getiri sağlayabilirsiniz. Bu ayda 1 milyon TL 30 bin lira demek kabaca baktığınız zaman. Şimdi ama aldığınız hisse senedi o kadar %3 yükselmeyebilir. 3-3,5 kadar, hatta %4'leri bulabilir yaptığınız faiz oranı pazarlığına ve yaptığınız pozisyonunuzun büyüklüğüne göre. O yüzden ben şu aşamada en doğru şey nakite yatırım yapıp beklemek olduğunu düşünüyorum. Çünkü yapılacak her şey hatalı sonuçlar verebilir. Bir anda iyi derken tam tersi kötü olabilir. Altın da dediğim gibi artık bence zirveye yaklaştı ons bazında. Ama kurlardaki hareket tabii ki bunu biraz değiştirecektir gram TL anlamında. Ben şu aşamada yurt içi, yurt dışı bütün piyasalarda nakite geçip bir izlemekte fayda var diyorum. Nakite geçemiyorsanız da bir miktar kendinizi hedge etmekte fayda var diyorum. Ha, Türkiye borsasında bana çok soruyorlar. Bu şeylerin altında soruyorlar. Sürekli bana şey geliyor. BES fonları ne oldu Nuri Bey? BES fonları ne oldu? Ne önemi varsa benim fonlarımın, herkes benim BES fonlarımı merak ediyor. BES fonları 2024 Eylül'ünden aldığımdan beri hala %100. Hala değişme yok. Hala Koç grubu, İş Bankası grubu ve temettü veren hisseler grubundaki hisselere %100 oranında duruyorum. Bu tabii ben 18-19 Mart tahmin edemediğim için yukarı belli bir yere gelseydi satmayı planlıyordum. Ama o 18-19 Mart hepimiz gibi çok sert beklemedik bir olay oldu. Sonra İran-İsrail gerginliği derken duruyor. Tabii ki zarardayız. Çok büyük olmasa bile. En azından faizi yatırsaydım zarardayım. Aslında TL olarak karşı zarar değil. Çünkü 8800-9000 arasındaki endekste alınmıştı bunlar. Hani merak ettikleri için söylüyorum. O yüzden hani milletin parasını niye merak ediyor insanlar onu da bilmiyorum ama ben şu anda BES fonları durmaya devam edeceğim. Çünkü hisse senetleri piyasası çok ucuz.
Ha ama dediğim gibi o hareket olsaydı, o aldığım zamandaki hareket olmadığı için mecburen duruyorum. Bunlar zaten hisse senetleri uzun vadeli yatırımdır. O yüzden ben geri çekilmelerde BES fonlarına yatırım yapmaya devam ediyorum. Çünkü maaşım kadar biliyorsunuz oraya giriş sağlanıyor. Merak edildiği için söylüyorum. Ama kısa vadede dediğim gibi en doğru yöntem nakitte kalmak.
Beş sonlarında ne kadarım var Nuri Sevgen? Demeyeceğim, merak etme. <laughs>
Herkesin parası kendine göre büyüktür. Yani ben 100 lira derim, başkası 1 milyar der. Yani doğal olarak, ama şunu hesabını söyleyeyim. Oturup bir hesap yapmıştık birkaç borsacı arkadaşımızla. Yani 1 milyon dolar olan adamla 1 milyar dolar olan insan diyeyim daha doğrusu. Adam deyince kadınlar kızabilirler. 1 milyon doları olanla 1 milyar dolar olan insan bir günde aynı parayı harcayabilir. Eğer bir mal, mülk bir şey satın almayacaksın. O yüzden çok bir önemi yok.
Evet.
Önemli olan burada paranın huzur vermesi. Ben her zaman şunu derim. Hesabını yapamayacağım kadar para olmasın. Heyecanım biter.
<laughs> Güzel.
Ama
Ama yukarıda çizgi zaten milyon dolarda yani şimdi.
ben gene de 1 milyon doları tercih ederim abi. <laughs> Kafam rahat olsun olur. Yani
Ben 1 milyar doları tercih ederim aslında. <laughs> Daha iyi olur yani, olsa keşke.
evet.
Daha da rahat olabilir kafan.
O zaman ya ama o paranın derdi hani ne yapacağız ne edeceğiz o biraz bizim ya biz daha küçük düşünüyoruz öyle söyleyeyim.
Bu arada Citibank da 3000 doların altına gelebilir altının onsu 2025 sonu ya da 2026 başında diye.
Biraz ters şey yapmışlar değil mi?
Evet ki bu Citi'nin bu konudaki tahminleri yani 3500'de ilk önce o söylemişti değil mi? 3500 dolara gelir zirve yapar yani burayı aşabilir diye.
Hı hı. Boş değil diyorsun.
Ya hayır yani en azından hani biraz önceki tartışmamıza dönersek iddialı, iddiacı, hani iddialı mı iddiacı mı?
Hı hı. İddialı.
İddialı diyelim.
Tamam. Peki Nuri Sevgen,
Ama ben de altının 3500 dolara geçebileceğini sanmıyorum. 3000 dolara gelebilir. Gelmez diyemem, gelebilir. Ama 3000 doların altına geleceğini veya gelse bile kalıcı olacağını sanmıyorum.
Amerika işin içine girerse geçmez mi yani?
Geçebilir. Bak geçmez demiyorum. Ben şu anda mevcut koşullara ceteris paribus diyorum. Amerika girer, iş büyürse tabii ki mümkün. Ama şu anda mevcut koşullarda, çünkü Amerika'nın girmesi Çin'in Tayvan'ı işgal için bahane olacak. Yani bunu bir not düşün. Asıl büyük 3. Dünya Savaşı herkes diyor ya. Bir dünya savaşının olması iki büyük gücün karşı karşıya gelmesiyle olur. Yani İran'la İsrail büyük güç değil. Bir savaş çıkaracak güç değil ama bu savaş Tayvan'da Çin'le Amerika'yı karşı karşıya getirirse ki olası bir dünya savaşı askeri stratejistler tarafından Asya'da bekleniyor. Asya Pasifik'te bekleniyor. O yüzden orayı tetikleyebilir. Asıl ondan sonra altında büyük hareket olabilir. Yani bakın dün çıkan bir karar var kongrede Amerika'da. Biliyorsunuz gibi kriptolarda Kriptolarla ilgili bir düzenleme. Stable coin onay geldi. Stable coin onay gelmesi demek artık dijital paraya geçiyoruz demek. Altın ve coinler zaten Amerika'nın kontrolünde şu anda. Parasal sistemi kontrol etmek zaten zor. Şimdi Çin'in yerine düşünün veya Rusya'nın yerine düşünün. Satıyorsunuz, üretiyorsunuz, satıyorsunuz, karşısında dolar alıyorsunuz, kağıt. Bir gün Amerika dese ki ben kağıtları değiştirdim artık buraya geçiyorum dese ortalık karışır. Yani bunun karşısına gidiyorlar Amerikan tahvili dolar denge kuruyorlar. Bu dengenin bozulması geçmişteki dünya savaşlarını tetikleyen sebeptir. Yani dünya savaşı iki tane ülkenin birbirine kızmasıyla çıkacak bir şey değil. Dünya savaşı küresel hegemonyanın bozulmasıyla çıkacak bir şeydir.
Öyle. Öyle.
Vallahi bir sorum daha vardı ama 55 oldu.
Tamam hadi sor. Barbay 2-3 dakika daha cevap veririm.
Diyelim ki anlaştılar, müzakere masasına oturuyoruz dediler. Şu an çok uzakmış gibi görünse de o seçenek başardılar. İran okey dedi, Trump bastırdı, İsrail de vazgeçti dedi. Bizim borsa İstanbul'da nasıl bir hareket, nereye kadar bir hareket? Tamamen bizi kurtarır, bir müthiş bir ralliye mi başlarız? Ne kadar ferahlarız?
Ya biz tabii ondan sonra iç siyasete bakacağız. Orası ne? Çünkü iç siyasetimiz çok karışık. Ama dışarıda en azından bir rahatlama olduğu için olumlu bir yukarı hareketlik yapar. Yani 9700 üzerine atar endeks. Hatta 10.000'e doğru hareketlenebilir bile. Yani bugün kapanış mesela bugün gelse haber ama bu haber atıyorum 8.000 9.000'de gelirse farklı bir şey konuşuruz. Ama bugün gelirse oraya doğru atma ihtimali var. Ama iç siyasetimiz karışık. Önemli beklentilerimiz var. Biliyorsunuz İmamoğlu içeride, 30'unda CHP ile ilgili davanın görüşmesi var vesaire vesaire. İçeride iç dalgalar önemli bir sıkıntı yaratıyor iç siyasetle ilgili. O yüzden yabancı girişini sağlayacak olan bir yapı sağlanmadığı sürece Türkiye'de topyekun yukarı doğru bir hareketten şimdilik bahsedemeyiz. Ama bu haberin efendim
Çok biz düşmüştük ya ondan. En çok biz düşmüştük ya abi, %4 falan bir ara gün içi. O yüzden bu haberler.
doğru ama o doğru ama ondan önce de bir yükseldiğimiz için dengeye geldik.
Gün.
Aslında onu bir çıkarırsan daha önceki <clears throat> İsrail-İran gerginliği öncesindeki noktaya geldiğimiz diyebiliriz. Çok düşmüştü hatırlarsın. Yani 9700'lerin üzerine tekrar çıkmıştık. Çıkmadığımız noktaya alırsanız aslında yatayda gitmişiz diyebiliriz. Yani İran gerginliği evet bizi etkiledi. Yukarı doğru gidiyorduk, etkiledi. Bayram biliyorsunuz, bayram öncesinde ve sonrasında bir yukarı gidiyorduk. Bu olay bizi etkiledi ama İran gerginliğinin dediğim gibi barışla sonuçlanması Türkiye'de olumlu etkiler. Bak olumsuz demiyorum ama sonrasında asıl bizi yukarı götürecek, dünya borsalarının daha iyi bir yere getirecek, en azından onların seviyesine getirecek durum biraz daha iç siyasetin dengelenmesi, yabancı yatırımcının bakışının değişmesi demek olur. Ki o zaman ne gelecek? Faiz indirimleri beklentilerini konuşacağız. Ayın 19'unda PPK var. Burada gelecek olan haberler var. Mesela bugün böyle bir açıklama gelse yarın kesin Merkez Bankası faiz indirir derim.
Peki. İddialı bir cümleyle bitirdi.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.